<laughs> Beyler yaratık var.
Elim titredi ya.
Yardım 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 yardım.
Kaç oğlum.
Koş koş koş.
<laughs>
Kaç kaç.
Ah! Koş!
Amına koy.
Dak öldü. Al yaratık geldi, yaratık geldi.
Meşale
Kanka oraya girilme.
Kaldır gemiyi. Gemiyi kaldır. Gemiyi kaldır, lanet olsun. Gemiyi kaldır.
Kaldırıyorum, kaldırdım. Kaldırdım.
Kim öldü lan? <laughs> Berke atladı ya.
Osman'ı kaptı. Osman'ı kaptı.
Osman'ı kal.
Osman'ı mı yaptı?
Extension ladder nasıl kuruluyor? Oha. Ananı sikeyim.
Oğlum amınıza koyun beyler.
Ya.
Ya.
Event Rumbling mi?
Bu ne oğlum?
O ne? O ne?
Beyler ben amına koyun beyler, çık ya çık amına koyun, gir içeri.
O ne?
İçeri.
Ha kim? İtem var arkasında. Kim o? Aşağı düştü. Allah kahretsin. Ne oldu? Slime var, bu var. Aa aşağı düştü mal. Allah yedi Osman'ı amına koyayım.
O da öldü.
Alsana amına koydum. Amına koyayım.
Girme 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 girme.
Girme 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 girme. Girme.
Aa! Ananı sikim.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ya o kırmızılar vurmayanlardı. Lan çek beni. Beni çekin. Beni çekin. Çekin beni. O ne? Aa titan var.
Bak sıçtı. Bak sıçtı. Bak sıçtı.
Ah aldı ya. Mına koduklarım.
Amına koy.
<laughs> Aa!
Taktiğe bak, taktiğe bak. Gel amına koydum.
Öl öl Allah'ın belası.
<laughs>
Sen de gel. Gel buraya amcık. Gel buraya. Kaçma. Kaçma siktim.
Gel gel kaçma gel.
Sik benim bir götümü.